Merhaba. Biraz uyaran eksikliği, otizm ve ekran maruziyetlerine devam etmek istedim. Aradaki farklardan konuşmak istiyorum çünkü bu konuda insanların kafası karışık. Aslında isterseniz benim de karışık. Çünkü Batı toplumlarında 2 yaş altındaki çocuklarda ekran maruziyetleri çok nadir olduğu için bununla ilgili çok ciddi yayın bulmak mümkün değil. En azından ben bulamadım. Bulan varsa bana da yollasın diyeceğim. Şöyle, otizm dediğimiz spektrum bozukluğunun tam bir nedeni şu yüzden olmuştur denen bir şeyi yok. Genetik bir olayla ya da şöyle bir hastalıkla, şununla bağlantısı vardır diye tek bir nedene bağlanamamış. Görülen şu ki beyinde organizasyon normalden farklı. Yani sıradandan farklı. Normal demeyeyim. Onlar hayata bizden daha farklı bakıyorlar. Beyindeki nöronal bağlantılar çok daha fazla ve çok daha karışık, organize değil. Yapılan çalışmalar bunu göstermiş. Bununla ilgili birkaç görsel gördüm. Keşke buradan gösterebilsem, çok daha çarpıcı oluyor. Sıradan bireylerdeki beyindeki bağlantılar daha az, daha organize. Otistik bireylerin beyinleri ise bağlantı sayısı çok daha fazla ama dezorganize. Bunun sonucunda, bu neyin sonucunda oluyor? Gebelikteki çevresel faktörler, annenin geçirdiği hastalıklar, beslenmesi, psikolojik durumu bile etkili olmuş olabilir. Bir sürü çevresel etken buna neden olabiliyor. Ateşli hastalıklar, viral enfeksiyonlar. Ama çevresel etkenlerden bahsediliyor. Bu doğuştan itibaren var olan bir şey. Fark etmemiz çok daha geç oluyor. Ama genelde 2 yaş civarında, yani 1 yaştan sonra 2 yaş civarında, 2 yaşa doğru diğerlerinden farklı olduğu görülüyor ve tanı bu civarda konabiliyor. Yaş ne kadar küçükse tanı koyma şansınız o kadar azdır. Bunu asla unutmayın. Gerçekten hani erken yaşlarda otizm olabilir diye izlenen bir çocukla karşılaştım. Çok şaşırdım. Erken yaşlarda tanı koymak çok zor. Uyaran eksikliğinde ise çocuk dışarıdan impuls alamadığı için kendi iç dünyasında kalıyor ve yeni bağlantılar oluşturamıyor. Beyindeki sinir hücreleri arasında yeni bağlantılar oluşturamıyor. O yüzden kapalı kaldığı zihin içinde dışarıdan uyaran az olduğu için gelişimi gene sıradan bireyler gibi olmuyor. Daha içine kapanık oluyor.
İlişki kurmuyor, öğrenmiyor. İlişki kuramazsanız öğrenemezsiniz. Öğrenme ilişkilerle olan bir şeydir. Dış dünyayla bağlantınız olması lazım bunun için. Ekran maruziyetlerinde ise aslında uyaran eksikliği bireysel anlamda var ama makinelerden gelen, yani o kullandığı aletlerden gelen, ekranlardan gelen uyarı çok fazla. Ama bireylerden gelen, insanlardan sosyal olarak gelen uyaranlar ise hiç yok. Bu da gene beyindeki bağlantıların karmaşık ve dezorganize olmasına neden oluyor. Bu yüzden de ağır vakalarda otizmle karışabiliyor. Benzer semptomlar olabiliyor. Ama benim gözlemlediğim şey şu ki bazı ipuçları olabiliyor. Mesela otizmli çocuklara çok rahat dokunamazsınız ya da onlar size kendiliğinden gelip dokunmazlar. Ama ekran maruziyeti olanlarda yaklaşımı doğru sergilerseniz siz onlara dokunabilirsiniz. Onlar da kendiliğinden rastlantı olarak veya isteyerek gelip size dokunurlar. Dokunma konusunda çok büyük bir problemleri yoktur. Evet, ikisi de göz teması kurmaz, azdır ama ikisinde de tekrarlayıcı durumlar söz konusudur. Ama ekran maruziyeti olanlarda temasa verilen tepki çok fazla değildir. Hatta hocalarımız şey derdi, otizmli olanların genel olarak başına dokunamazsın derdi. Onlarla ilgili benim deneyimim yok. Onların deneyimi buydu. Ama hiçbir ekran maruziyeti olan çocukta bu dokunma hareketine bir itirazları asla olmuyor. Ya da sarılmaya çalıştığınızda ciddi bir tepki ortaya koymuyorlar. Bu çok iyi bir ipucu olabiliyor. Bir de ekranı kestikten sonra ekran maruziyetlerinde çok ciddi düzelme oluyor. Ve bu düzelme zamanla artarak devam ediyor, hızlanarak devam ediyor. Ama çocuk otizmse ekranı kesmeniz bir miktar düzelme sağlıyor. Evet, birazcık düzeliyor ama sonra plato çizmeye başlıyor. Sıradana çekmeniz çok da mümkün olmuyor. Belli bir aşamaya kadar karşılık alıyorsunuz ama ondan sonra plato çizmeye başlıyor. Yani bunları ayırmakta ekranı kestikten sonraki sürede de karar verebiliyorsunuz. Çok yararlı olabiliyor. Ekran maruziyetlerinde En kötü grup maalesef aynı zamanda uyaran eksikliği olanlarda. Benim gözlemlediğim şeylerden biri şu ki uyaran eksikliği yoksa, yani aileyle, ebeveynle ilişki kurabildiyse çocuk ya da diğer çocuklarla bağlantı kurabildiyse çocuk ekranla birlikte, bunlarda en büyük problem genelde hiperaktiviteye benzer semptomlar sorun oluyor. İlişki kuruyorlar ama dikkatleri azalıyor. Dikkat süreleri çok azalıyor. Çocuk çok hareketli oluyor, bir yerde tutmakta zorlanıyorsunuz. Ama göz temasları da az olabilir. Ama yine de tekrarlayıcı hareketler bunlarda olmuyor veya saplantılı davranışlar bunlarda olmuyor. En çok ayırmakta zorlandığım kısım iki durumun bir arada olması. Yani eğer hem uyaran eksikliği varsa, yani çocuk ebeveynle yakınlık kuramadıysa, bağ kuramadıysa, onunla duygusal alışverişi yoksa, zaman birlikte geçirmiyorlarsa, oyun oynamıyorlarsa, çocukta uyaran eksikliği artı ekran birlikte varsa bunları ciddi anlamda ayırmakta zorlanıyoruz. İşte bu vakaların ben dışarıda atipik otizm olarak adlandırıldığını düşünüyorum. O yüzden hep şeyi söylüyorum. Çocukta ekran maruziyeti var mı? Otizm tanısı koymadan önce ekran maruziyetinin boyunu, uyaran eksikliğinin boyutunu, bunların boyutlarını görüp, dinleyip, araştırıp biraz ekranı kesip anne çocuk, ebeveyn çocuk ilişkisini sağlamlaştırıp bir süre izleyip ondan sonra düzelme var mı yok mu görüp otizm tanısını ondan sonra koymak gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda konuşacak o kadar çok şey var ki, çünkü hastalar geliyor ve ben gerçekten çok üzülüyorum. Genelde ekran maruziyeti olanlar, ama çok ağır bir taneyi bugün baktım, bu sabah baktım ve çok üzgünüm. Aile de çok üzgün. Bilmiyorlar çünkü kendi ebeveynlerinden de sağlıklı bir ebeveynlik görmemişler, öğrenmemişler. Aynısını devam ettirmişler. Bu da belli bir yaştan sonra bomba gibi önlerine şey yapıyor. Ama tekrar tekrar şunu söyleyeyim. Geçmişle vakit kaybetmenin hiçbir anlamı yok. Fark ettiyseniz lütfen ekranı kesin ve ondan sonrasında neler yapacağınızı hesaplayın. Geçmişe takılıp depresyonu da bu olaya eklerseniz çocuğunuza yardımcı olamazsınız. Ama bizim isteğimiz çocukların yanında yoğun bir şekilde olup kaybedilen zamanı mümkün olduğunca telafi etmek. Dolayısıyla geçmişe takılmamak gerekiyor. Ekranla ilgili devam edeceğim gibi duruyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.